Çekim yasası vermekle aktif hale geliyor. Evreni, hayvanları, insanları küçük dokunuşlarla daha yaşanılabilir, daha mutlu bir yer haline getirmek sizin elinizde. Bunun için çok para veya çok zaman harcamanıza gerek de yok. Sevgi verebilirsiniz, mutluluk verebilirsiniz ya da insanların mutlu olabileceği bir eylem başlatabilirsiniz. İnsan doğasında sınırsız sevgi ve mutluluk var ve herkese yetebilir. Bazı olumsuz düşüncelerle sevgi penceresi çamurla kaplandı. Sevgi penceresinden baktığımızda bulanık, karmakarışık bir dünya görüyoruz. Şimdi sevgi penceresini yıkama zamanı geldi. Gelecek nesiller için bir fidan kampanyası, unutmayın, sevgiyle başladı. Askıda ekmek olayı sevgiyle başladı. Bu kampanyaların devamını getirenler de bunu sevgileriyle yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Evrene sevgi vermek çok zor değil. İnsanları sevmek çok zor olmasa gerek. Sen sevgi verdiğin sürece evrende sana sevgisini verecek. Senin sevdiğin ve sevebileceğin, senin mutlu olacağın durumları yaratacaktır. Evrenle bir bütün olduğunu hissettiğinde zaten senin arzuların, hedeflerin, dileklerin mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. Evrende her şey herkese yetecek kadar var. İnsan çok para isteyebilir, zenginlik isteyebilir, iş, ev, eş isteyebilir. Ama bunları istedim olmadı diyorsanız şimdi buraya dikkat edin. Parayı, zenginliği isterken yokluk sinyali vermemelisiniz. Parasızlık sinyali vermemelisiniz. Yeterince paranız varmış gibi yaşamalısınız. Vitrindeki bir ürüne çok pahalı olduğu için almamak yerine ben bu ürünü alabilirim, bu bana çok yakışır gibi düşünceler ve sözlerle cümlenizi tamamlayabilirsiniz. Yine almazsanız almayın. Parasızlık yaşıyor olabilirsiniz ama bunun üstesinden de gelebilirsiniz. Cüzdanınızı fazlalıklardan temizleyin, faturalardan temizleyin. Bir kağıda cüzdanınızda görmek istediğiniz paranın miktarını yazıp cüzdanınıza koyabilirsiniz. Elinizi her cüzdana attığınızda o miktardaki paranın orada olduğunu hayal edip teşekkür edin. Dilenci ya da birileri sizden para istediğinde param yok demeyin. Böyle bir durumla karşılaştığınızda ilk aklınıza geleni yapın. Birkaç saniye sonra bilinçaltının sizi koruma mekanizması devreye girerek fikrinizi değiştirecektir.
Onların kim bilir kaç katlı evi var, arabaları var. Bu işi kolay para kazanmak için yapıyorlar. Eli ayağı sağlam, şunlara bakın. Zaten sende de fazla para yok gibi düşünceler bilinçaltınızda sizi uyarmaya başlayacaktır. Bilinçaltı sizin kaç para verdiğinize bakmaz. Ama sizi uyarır. Bozuklardan ver der. En küçük paradan ver der. Cebinizdeki en küçük paraların bile hesabını yapar ve bilir. Şunu ver der. İşte bu yokluk bilincidir. Çok küçük bir para verseniz dahi aslında onu sevginizle vermeniz gerekir ve zenginlik bilinciyle vermeniz gerekir. Hatta verdiğiniz paranın yüz kat daha fazla olarak verdiğinizi hayal edin. Bunu yaptığınızda şöyle olacaktır. Dilenciye on lira para verdiniz diyelim. Siz onu bin lira olarak verdiğinizi düşünün ve mutlu olun. Alan kişinin de sanki sizden bin lira almış olduğunu düşünün ve onun da mutlu olduğunu düşünün. Bu olayı alışkanlık haline getirdiğinizde evren size öyle kapılar açacak ki siz bu oluşuma çok şaşıracaksınız. Her dilenciye gerçekten ama gerçekten bin lira verecek potansiyele ulaşacaksınız sevgili arkadaşlarım. Çekim yasası sevgiyle başladı. Sevgiyle devam edecek. Bunu sürdürmek sizin elinizde. O yüzden çekim yasasına sevgi yasası diyoruz. Videomu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Bunu sevgiyle yaptığınızda size faydalı, aydınlatıcı ve mutluluk veren videolarla karşılaşacağınızdan da eminim. Sevgiyle kalın.